değerlendirmelerimi yapacağım. Önce İsmail'in madde madde dünkü itirazlarını bir görelim. İsmail diyor ki, sert değerlendirme yapıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun otuz bir Mart'taki başarıda güncel bir katkısı, rolü ve payı yoktur diyor. Aksine kurultayda kaybettiği liderliğe kavuşmak için otuz bir Mart'ı fırsat ve imkan olarak gördüğünü söylersek haksızlık etmiş olmayız diyor. Partinin başında kalmak için aday oldu. İmamoğlu destekli Özel karşısında kaybetti. Özel'in elini kaldırmadan salondan ayrıldı. Kılıçdaroğlu taraftarları siyasi kariyerlerini otuz bir Mart'ta olası bir mağlubiyet üzerine kurdu. Hedefleri İmamoğlu'ydu. İstanbul'un düşmesi gerekiyordu. C H P'yi, C H P'yi İmamoğlu'ndan kurtarmak için gerekirse İstanbul verilecekti. Ee, İmamoğlu kaybettiği an parti olağanüstü kurultaya götürmek kolay olacaktı. Özel arkasındaki dayanak çekildiği için yıkılacak. Yerine ya Kılıçdaroğlu ya da onun işaret ettiği birisi gelecekti. C H P makus talihini yenmeye Kılıçdaroğlu'nu değiştirerek ve yenilerek başladı. otuz bir Mart'ın kaybedenler arasına Kılıçdaroğlu girdi. Şimdi önce bir etik meseleden söz açmak istiyorum. Tüm bunlar sanki e, kesin ve e, Kılıçdaroğlu yapılmış bir sohbet gibi söylüyor. Onu konuşacağız. Ama İsmail deneyimli bir gazeteci. Angaje olmadan e, şu tartışmayı yapmak istiyorum, polemik. Bir kere e, dünyada e, hiç kimse, hiç aklı başında olan birisi tarihi kendiyle başlatmaz. Siyaseten Erdoğan'ın yaptığı gibi tarihi kendinde başlatsa bile aslında o da bilir ki e, bir milli görüş geleneği vesaire bir kökü vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Kılıçdaroğlu ile olan sürecinin bir kökü var. Dolayısıyla bu kökünü tamamen reddetmek bir kere bence gayri ahlakidir. Kılıçdaroğlu sevmekle ilgili bir mesele değil. Kılıçdaroğlu'nun negatifleri ne? Geldiği ilk günden beri liberal politikaları izledi, yanlış. Dincilere, hak etmeyen insanlara milletvekilliği verdi, yanlış. Yetmedi, e, dört Eylül çabası yaparken solu hep dışarıda tuttu. Bazen çantada keklik dedi, tıpış tıpış dedi, yanlış. Ekmeleddin İhsanoğlu gibi tercihleri e, o günkü ülkücülerle işbirliği yaptığı için e, Türkiye'ye e, zehir etti e, o seçimleri, yanlış falan. Bunlar çok. Ancak Kılıçdaroğlu bulunduğu süreçte ulusalcıların e, yani e, Özdil gibi isimlerin aman abi küçük olsun bizim olsunun temsilcisi olan Deniz Baykal'ın Türkiye'de çizdiği o yüzde yirmilik yapıyı Kürtlerle S H P'den sonra düşmanlaşmış yapıyı ortadan kaldırıp bölge insanı olmasından da e, kaynaklı olarak e, geniş kitlelere ulaştırmak için büyük çaba sarf etti. Bu bir. Çalışkanlığında kimse bir şey diyemez. Bu iki. Yolsuzluk yapmadı. Mal varlığında bir değişim olmadı. Bu üç. E, hak, hukuk, adalet dedi, yürüdü. Herkes yanındaydı bugün ona saldıranlar bile.
Ölümle ilgili olarak silahlı saldırıya uğradı. Ankara'nın göbeğinde Çubuk'ta devlet erkanının olduğu bir yerde Sivas'taki gibi yakılmaya kalkırdı. Tüm bunların ardından e, Türkiye'de siyasal çözüm üretmek için İYİ Parti'ye milletvekilleri verdi. İYİ Parti'de mecliste önünü açtı, birliktelik kurdu. Ekrem İmamoğlu'nu çekip çıkarıp aday yaptı. E, Canan Kaftancıoğlu ile birlikte yetmedi. İlçe belediye başkanlarının tamamını aday göstererek, işte başta Muhittin Böcek, efendime söyleyeyim Zeydan Karalar dahil olmak üzere yurdun dört bir tarafında iki bin on dokuzda netice aldı. Örneğin Bursa'yı kıl payıyla kaçırdı ve o günden ilan etti Bozbey'in aday olacağını. Tüm bunları yaptı. Partideki e, faşist ruha karşı bir direnç göstermeye e, kalktı. Ve nihayetinde tüm bunları yaptıktan sonra Kılıçdaroğlu'nu sevin sevmeyin, e, Ekrem İmamoğlu babamdır, evladımdır falan muhabbetin yapıldığı bir yerde İstanbul'da Meral abla ile birlikte kucaklaşarak adım adım sırtından vurdu Kılıçdaroğlu'nu. Ekrem Bey'in bugün çok başarılı olması Türkiye'nin belleksizliğini ortadan kaldırmamalı. Ekrem Bey, ben de söylüyorum, yirmi sene Türkiye siyasetinde etkili olabilir, ustaca gidiyor. O yüzden onunla başladım. Ama şunu da kabul edin ki Ekrem Bey e, yani Cumhuriyet tarihine geçecek bir ihanetin lideri aynı zamanda. Parti seçime girerken Zoom toplantıları yapmış. İsmail Saymaz'a sormak isterim. Biz mesela ikimiz bir siyasi partide olsak ve sen İsmail gizli kapaklı toplantılar yapsan ve bu toplantılarda benim sonumun gelmesi yönünde hazırlık yapıyor olsan ve bu toplantılara benim bakan yapacağım, milletvekili yapacağım insanlar koşa koşa gelse bu ahlaki midir? Bugünkü siyasi sonuç ayrı, etik mesele ayrı. Sonra İsmail bir başka yerde şunu söylüyor, belki onu bulur. Dersimli olduğu için Kemal Kılıçdaroğlu solcu, Trabzonlu olduğu için Ekrem İmamoğlu sağcı mı oluyor diye bir itirazda bulunuyor. Şimdi bu da çok kaba bir değerlendirme. Ee, Kılıçdaroğlu solcu değil. İnsanlar genleriyle solcu olmaz, aklıyla solcu olurlar. Daha liberal, daha sosyal demokrat, yani Batı'da liberal denen, Türkiye'de sosyal demokrat denen bir çizgiyi Türkiye ölçeğinde tuttu, tutturmaya çalıştı, popülist oldu. Ancak şunu unutmayalım. Kılıçdaroğlu bir kere bile laiklik demese de bölgedeki yapıdan, aldığı kültürden, içinde doğduğu çizgiden dolayı laik bir tonu her zaman olur ki çok eleştirdik. E, dini o da kullandı. Ama bu laik ton Türkiye'de tırnak içerisinde seküler dünya sol gibi algılanıyor. Ve bu laik tonun e, ne kadar önemli olduğunu, e, özellikle Kılıçdaroğlu iktidardan düştükten sonra yeniden Alevilerin ikinci sınıf vatandaşa, e, ikinci sınıftan üçüncü sınıf vatandaşa düştüğünü de gördük. Maalesef Türkiye'de milyonlarca Alevi yok hükmünde sayılıyor. Halen de öyle sayılıyor. Baykal döneminde de öyleydi. Ekrem Bey döneminde de maalesef öyle.
Ben Alevilik üzerinden siyaset yapmasını yanlış buluyorum. Tamamen yanlış buluyorum. Ben Ermenilik üzerinden de yapılmasını yanlış buluyorum. Kürtlük üzerinden de. Ama dönüp baktığımızda Alevilerin yakılması, öldürülmesi, Kürtlerin en son Tahir Elçi ile birlikte, Musa Anter'le birlikte tuzaklar kurulup katledilmesi ve e, nihayetinde Hrant Dink'in öldürülmesi herhalde Türkiye'de bir şeye işaret ediyor. Dolayısıyla bunun bir rastlantı olduğunu söyleyemeyiz, değil mi? Katliamlar var. Katliamlar tarihi Türkiye'nin tarihi ve kendisi de Alevi olduğu için, C H P Genel Başkanı olduğu için Çubuk'ta katledilmeye çalışılıyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Şimdi bu tabloyu bir düşünün. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmemesi için Meral Akşener görevlendiriliyor. Artık gizli bir bilgi değil. Devletime son görevimi yaptım diyor. Neden? Bir, Türkiye bir Dersimli, Tuncelili Alevi'ye anahtarı vermez. Devletin içerisinde kırk yıldır çalışan bir adam olsa bile vermedi nitekim. Net. Asıl mesele budur. Bunu söylemek gerekir. Vermiyor. Vereceğini de zannetmiyorum çok uzun yıllar. Devlet gerçekten Kürt olan bir Kürt'e anahtarı vermiyor. Gayrimüslimlere zaten vermiyor. Bu devlet eşcinsellere de vermez, kadınlara da vermez. Kadınlara anahtar verdiğinde Meral Akşener oluyor, Tansu Çiller oluyor. Behice Boranlara vermiyor. Böyle bir sorun var bu memlekette. Ve bunun karşısında dönüp de Trabzonlu diye sağcı e, meselesine gelelim. Şimdi, şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu kendisini ülkücülere beğendirmek için, Kemal Kılıçdaroğlu vallahi ben de devletin birinci sınıf vatandaşı ol, olmalıyım demek için çok acayiplikler yaptı. Ancak Ekrem Bey'in bunu yapması da gerek olmadı. Kemal Bey nasıl geldiği kültürden dolayı öteki ve laik bir dünyadan geliyorsa, Ekrem İmamoğlu da Türkiye siyasetinde biçim veren e, Trabzon, Rize e, bölgesinde önde gelen isimlerden biri. Üstelik tam bir tüccar ve tam bir müteahhit. Neredeyse Beylikdüzü'nün tamamı onların, İmamoğlu İnşaat'ın ve neredeyse Mesut Yılmaz'ın da içinde bulunduğu bu e, Trabzonlu müteahhit organizasyonu baştan bugünlere hazırladı. Koçları da içine koydular ve Türkiye yeni bir e, ama daha seküler bir e, şey yaratıyorlar. E, e, Erdoğan yaratıyorlar. Fakat soruyorum, bir kere ağzından Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye'nin solu ve sosyalistleri için olumlu bir cümle e, duyduk mu? Duyduk mu? Hayır. E, ve Ekrem İmamoğlu'nun piyasa ekonomisi ısrarı, Beşli çeteyle ilgili tek bir eleştiri yapmaması, Sadat vesaire konularına girmemesi, Dahası, dahası Trabzonspor Başkanı iken oradaki tutumla, o duyguyla Fethullahçı televizyon kanalında spor yorumculuğu yapması, ardından Fenerbahçe düşmanlığı açık. Bunları da koyduğumuz zaman sosyolojik bir şeyden e, söz ediyorum. Ekrem İmamoğlu'nun zaten geni de kendisi de sağcı ve bu sağcılığı Özal'la özdeşleştiriyoruz. Özal'ın daha iyi modeli, Özal'ın iki bin yirmi dört modeli. Şimdi bütün bunlar varken ve artık Ekrem Bey Türkiye'yi alıp götürmüşken, Türkiye'de bambaşka bir hale gelmişken e, sürekli Kılıçdaroğlu'na hakaret etmek, sürekli Kılıçdaroğlu dönemini tartıştırmak kimseye yakışmaz. Kaldı ki, kaldı ki e, pek çok gazeteci bu kadar hakaretler ederken başta Uğur Dündar, e, Özgür Özel'in ya da Ekrem İmamoğlu'nun ya bir dakika arkadaş bu kadar da değil, bize genel başkanlık yaptı, bize hayat öpücüğü verdi dememesi bence ayıp. Ahlaki olarak ayıp. Siyaseten zaten galipsin. Galip olan daha bilge olmayı gerektirir. Galip olan e, kendinden öncekine saygı duydukça büyür, bilgeleşir. Nasıl Kemal Kılıçdaroğlu e, Baykal'a, e, işte Karayalçın'a, Hikmet Çetin'e, Altan Öymen'e saygı duyduysa aslında Özgür Bey'in de bu saygıyı biçimsel olarak değil yürekten duyması gerekir. Bunları yapmıyor. Dolayısıyla bir insan arkasından bu kadar hançerlendiğinde ve bu durum değişmediğinde bunu hisseder. Dolayısıyla İsmail'in bu saptamalarının zamanlamasını yanlış buluyorum. İsmail'in bu söylemine ihtiyaç olduğunu da düşünmüyorum. Kaldı ki Halk T V, Sözcü Televizyonu ve bu ikisi çok önemli. En önemlisi Sözcü, Halk T V bir çöp ama orada da e, şeyin altını çizmek isterim. E, orada da çok açık bir şekilde siz de biliyorsunuz ki sürekli Sayın Kılıçdaroğlu'nun aleyhine yayın yapılıyor. Bunu da ben buluyorum. E, o yüzden Ahmet'e e,